Hocam kaç para yazar bu bize?
En az 200.
Yok.
Beğenmediysen başkasına yaptır kardeşim.
Ulan ne biçim cevap veriyorsun Tophane'yle? Yürü!
Abi!
Ne abi lan? Yürü! Kaybol! Yaptırmıyorum ya. Şuna bak.
Önce güneş havası, sonra bulgu da gelir. Çuha çiçeği, çuha çiçeği ne güzel serpilmişsin sen öyle.
Kesinlikle Hades bu şoför olmalı. Bahçıvan değil.
Tabii burası da çok güzel güneş alıyor değil mi?
Neticede çiçeklerle konuşan biri kötü olamaz.
Serpilin, serpilin. Nasılsa yakında hepinizi tek tek yolacağım.
İyi günler. Arabam bozuldu. Yardımcı olabilir misiniz?
Hayır.
Yardım etmediğine göre Hades kesinlikle bu olmalı.
Amma yap... Ne oluyor ya?
En azından bir telefon açsaydım.
He aç aç. Yapıştı ya. Hiç. Ne geldin ya buraya? Kime bakıyorsun? Telefon orada.
Aa, suale bak. Tabii ki size baktım ben.
Bana Şey, Zülfikar.
Şey Bey. Ah evet, Zülfikar Bey.
Ha.
Zülfikar Bey, ben sizi çok beğeniyorum.
Hoppa. Yani Allah Allah.
Ne o? Şaşırdınız mı?
Yani şaşırmakla beraber ben acaba dedim ki daha önce tanışıyor muyuz ki?
Aa yok, hiç alakası yok. Ben Ekrem Bey'in sigorta işleriyle ilgileniyorum. Ama sizi de uzun zamandır takip ediyorum. Sizi çok beğeniyorum.
Yani size de hak vermemek olmaz tabii. Ben de beğenilmeyecek bir şahıs değilim. Öyle sert hareketler cool oluyor, seviyorsunuz. Sizin isminiz neydi?
Alev.
Alev. Oh be, hakikaten alev alev bir hanımefendi olarak isminiz yakışmış.
Ben sizi daha yakından tanımak istiyorum Zülfikar Bey.
Çok mu yakından okuyayım?
Çok.
Anne! Anne!
Ya şu koltuğu ucundan tutsan da kenara.
Alev Hanım, anne şey bizim Ekrem Bey'in sigorta işlerini yapıyor kendisi. Annem Alev Hanım, Alev.
Ha, memnun oldum.
Heh. Heh.
Merhaba. Zülfikar Bey, sizinle bu sigorta işlerini daha sonra konuşuruz.
Onu beni bir kaskolarsanız evet iyi olur hakikaten. <laughs> Oh be.
Memnuniyetle.
Ya. Allah Allah.
Hades de hiç çaktırmıyor. Anne falan yapmış kendine. Neyse. Benim amacıma ulaşmama çok az kaldı. <laughs>